Ay inanmıyorum. Neredesiniz böyle ya? Harika. Toplara geldik arkadaşlar. Bakın ama buradan da atıyor KÜBRA. Buradan atıyor. Bak. KÜBRA orayı vuruyor. KÜBRA bol bol at. Bol bol at içine. Ömer seninki ne yapıyor? Ömer. Ömer Kübra'nınki atıyor bak. Hadi kaydıraklardan da kayın. KÜBRA. Gelin bakalım. Hadi bak burayı, buraya da gidelim. Bu tarafa da gidelim. Evet. Aha, ne yapıyor öyle atıyor ya şu. Kübra'yı vurma sakın ha. Kübra'yı vurma sakın ha. Hadi Kübra'yı vuracak şimdi. İnanmıyorum. KÜBRA seni vuracak. Gel bu tarafa. <laughs> Bu tarafa gel.
Aa, anne şuraya bak.
Hadi oraya gidelim birlikte. Hadi gelin. Evet, birlikte buraya geldik. Bayram gezmesine geldik arkadaşlar. Biz de bayramda Kübra'ya da yardım et abisi. <laughs> Çekmesi biraz zor. Bakalım burada ne kadar eğlenecekler. Hadi gel bakalım. Yine bir eğlence merkezindeyiz. Yavaş gel. Bir, iki, üç. Hadi bakalım. İnanmıyorum. <laughs> Nasıl?
Çok kısa. Ama ben şimdi
KÜBRA da geliyor şimdi. Yavaş KÜBRA. Hadi bakalım gel. Ay otur otur. Oturur musun? Otur gel böyle. Böyle yanaş. İnanmıyorum. Ve KÜBRA da sonunda gelebildi. Hadi abin gibi tırman. Bakalım hemen buraya yetişiyoruz. Gel bakalım Ömer. <laughs> Çok hızlı. Çok çok hızlı. <laughs> Evet. Ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz? Hadi bakalım. Oo, harika bir yer. Burası ne? Burası da bambaşka bir kaydırak. Evet. <laughs> Çok eğlenceli.
Size abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmuyoruz. Lütfen bize abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Abone oluyoruz arkadaşlar. Bakalım bu oyun parkına bol bol e, abone gelecek mi? Bakalım abone gelecek mi Ömer bu oyun parkına?
Gelin gel. Şey
Evet.
Hemen parkur.
Kübra gel, evcilik oyunu. Kübra. Ha, burası da parkur Ömer. Bak.
Anne yarım saat
Marketçilik oynayalım. Marketçilik.
Anne yok ki.
Tamam sen oynama. Kübra gelsin.
Ben gidiyorum.
Arkadaşlar burada görüyorsunuz patlıcanlar, salatalıklar, domatesler mevcut. Kübra marketimize hoş geldin.
Hoş geldik.
Marketimize hoş geldiniz arkadaşlar. Her şey var görüldüğü üzere. Bir sepet dolusu da Kübra alışveriş yapmış. Nereye gidiyoruz acaba böyle Kübra Hanım, pikniğe mi?
Markete.
<laughs> Markete gidiyoruz. Hadi bakalım marketten neler alacak Kübra, bakıyoruz, izliyoruz arkadaşlar.
Evet, şu tarafa bakalım.
Hadi bakalım.
Patates. Salatalık alalım. Bir de böyle içelim. Arkadaşlar bakın, ilk defa markete geldik.
Evet, ilk defa Kübra markete geldi ve çok heyecanlıyız değil mi Kübra'cığım?
Evet, şuradan bir şeyler alalım.
Neler var neler bakıyoruz şimdi.
Elma.